Bana kötü yorumlar yapan izlesin. Gerçekten benim boyum 1,25. Şimdi sizin karşınız önünde boyumu ölçeceğim. Bakalım 1,25 mi yoksa şey mi? Başka bir yer. Benim boyum 10 yaşında olmasına rağmen benim boyum uzamıyor. Bunu söyleyeyim size. Şimdi sizin gözünüzün önünde boyumu ölçeceğim. Bakalım boyum kaç oldu. Birazcık nereye gideceğiz? Tüm vücudum görünsün. Bakın. Şimdi sabitliyorum. Sabitliyorum, ben de saklanıyorum. Hı, buradan. Şimdi gerçekten boyum 1,25. Bakın burada da gözüküyor. Şu an ters gözüküyor olabilir. Bana inanmayanlar, boyumun 1,25 olduğuna inanmayanlar videolarıma bakmasın istiyorum. Gerçekten benden nefret edenler videolarıma bakmasın. 24 Eylül 2023 tarihinde YouTube'a katıldım. Beni yanlarında istemeyenler gerçekten artık videolarıma bakmasın istiyorum. Benden bu kadar.